Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in üreticiye destek olmak amacıyla belediyelere yaptığı çağrı üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Mersinli limon üreticisinden aldığı toplam yüz elli ton limonun son sevkiyatları da yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Seçer'in öncülüğünde koronavirüs sürecinde sıkıntılı günler yaşayan Mersin'deki limon üreticilerine destek olmak amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınan yüz ton limonun son yirmi tonluk sevkiyatı yola çıktı. yirmi iki Nisan'dan bu yana yirmişer tonluk sevkiyatlarla beş parti halinde gönderilen limonların tamamı İstanbul'a ulaştı. sekiz yüzer gramlık filelerdeki birinci kalite lamas limonları her aileye ikişer paket olacak şekilde İstanbul'daki vatandaşlara dağıtılıyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı elli ton limonun da son on tonluk bölümü başkente gönderildi. Daha önce iki parti halinde kırk ton limon ulaştırılan Ankara'ya son sevkiyatla limonların tamamı gönderilmiş oldu.